Anne.
Annen bir şeyler söylemek istedi bu görüşme için.
Konuş konuş.
O yüzden arkadaşlar şimdi
Sesi açın, duymuyoruz. Gelmedi ses.
E, bağlıyorlar. Telefon düşmüş, tekrar bağlıyorlar. Annen,
Sürpriz yapayım dedim ama telefon hattan düştü. Olsun.
Çok teşekkür
Havadan da biraz, hava da etkiliyor.
evet, Hava biraz etkili. Annen konuşmak istiyor şimdi seninle. İki buçuk senedir görmüyorsun, kardeşin yanında kalıyor. Ama evlendiğinde senin yanında olacak.
Zaten bu zaman kadar ben bakıyordum, birlikteydik.
Zaten Peki.
Sevinç Hanım.
Efendim. Alo.
Annem.
Efendim kızım.
Annem.
Ağlama çocuğum.
Annem seni çok özledim.
Tamam. Anam, almışsın anneciğim.
Garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Anneciğim.
Efendim kızım.
Nasılsın?
E çok şükür diyelim yavrum. İyiyim diyeyim, iyi olayım. Ne yapayım?
Annem kurban olurum sana.
Yok Allah, kurban olayım kızım.
Ağlamayın.
Sen benim çocuğumsun. Ben seni görmedim, özlemişim.
Ben de seni çok özledim annem.
<laughs> Neyse toparlan.
Çok zor. Annesizlik. Çok zor.
Hayat kızım, ne yapalım, yaşam şartları. Böyle oluyor işte.
Sevinç Hanım, Allah şifa versin sana da inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Canım benim. Ee, Allah ömrünü uzun etsin.
Amin.
Ha. Allah ile avuca düşürmesin.
Çok şanslısın.
Yerlerine.
Çok şanslısın ki evlatların sana düşkün.
Biz onlar ikimiz beraber büyüdük.
Değil mi?
Aramızda on dört yaş var. Ben çok küçük yaşta anne oldum. Kızımla hem arkadaş oldum. Hem anne oldum hem baba oldum. Babamız yirmi dört sene oldu öleli. Onun için kolay değil.
Anne, Anne ne düşünüyorsun Kutsal? Senin kıza talip geldi bugün. Gördün mü
Kutsal?
Evet, ben Kutsal'ı tanıyorum. Daha önce de görmüştüm.
Yakın tut Kutsal.
Ee,
Evet. Dün de buradaydı Kutsal.
Birçok kez istedi birilerini de.
Evet.
Fakat şimdi oraya bir başkası için geldi.
Heh.
O yüzden bir de sonradan benim kızıma dönmesini.
Çok hoş, hoşuna gitmedi bu senin çok.
şey Gene kızım bilir.
Hmm.
Oraya başka biri için geldi, sonra kızıma döndü diyorsun.
Evet, evet. Başka bir kısmete geldi.
O da senin çok hoşuna gitmemiş bu işte herhalde, öyle anlaşılıyor.
Ben, evet, insan ilk önce istediğini, beğendiğini almalı. Olmuyorsa da bilmiyorum yani, bana göre değil.
Benim yaşım geçiyor ama yani evlenmek istiyorum.
Benim kızımın da yaşı geçiyor da hayırlısı neyse öyle olsun. Ben çünkü göz bebeğim, kıyamıyorum. Artık biraz dikkat vereceğim.
Anneniz pek şey razı gelmedi bu duruma.
Benim son söz annemdedir.
Senin son sözü annem mi söyler Seval?
Annem söyler.
Evet.
Vay.
Ee, anne duydunuz mu? Ee, kızımız diyor ki son sözümü annem söyler diyor.
Evet.
Doğru mu? Böyle mi?
Evet, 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 evet. Kızım biliyor ve annesine, çünkü biliyor, annesinin dediği çıkacağını biliyor. Annesine inanıyor. Anneler çocukların iyiliğini ister. Anneler çocukların üzülmemesini ister. O çok çekti. O çok çekti. O o kadar çok çekti ki artık onu yani ezilmesini de istemiyorum. Biz çok o, cahilliğimize, acemiliğimize geldi, yokluğumuza geldi o yavrum benim. Çok çekti. O yüzden biraz daha dikkatli olmak zorundayım. Onun üzülmesini istemiyorum. Her an ölebilirim. Her an bir şey gelebilir başıma, en azından sağ salimken. Onu iyi bir yere verirsem gözüm açık gitmeyecek.
Annelerin rızası önemli zaten. Annesinin, annesinin rızasını almadan zaten evlenmeli.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
İnşallah.
Ee, Sevinç Hanım, ne kadar güzel şeyler söylediniz.
Buyurun.
Şimdi şuradan şunu anladım.
Buyurun.
Ee, kimseyi e, dış görünüşüyle değerlendirmemeli. Yani güler yüzlü, Seval'e bakıyoruz çok güler yüzlü, kimseye bir şey belli etmiyor ama gördüğünüz gibi anneler ve evlatlar, çocuklar yalan söylemiyor.
Evet. Evet, çok çekti o.
Annesi ne dedi?
Çok çekti.
O evladım çok çekti dedi.
Evet, evet, evet.
Ay canım.
on dört yaşında anne oldum, nasıl bakılacağını bile bilemedim yavrumun. Yokluk gördü, her şeyi ondan yaşadım ben. O çok çekti. Ona kıyamıyorum, çok ona ben de yaptım. Cahildim.
Ah canım ya.
Onu çok seviyorum, o benim ilk cezarım.
Ben de seni seviyorum.
Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu göremem. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan Yoruldum ah, sonumu bilemem.
Seval, sana bakışım değişti. İnan ki. Ee, lütfen yanlış anlamayın. Biraz önce söylediğim lafın arkasındayım. İnsanların neler yaşadığını, içlerindeki fırtınaları suratlarına baktığında çözemezsiniz.
Ah. Evet.
İşte böyle bir anne bağlanır der ki onun yüreğindeki fırtınaları bir ben bilirim.
Mümkün değil. Ya.
Biz onunla çok çektik, çok hatalar yaptık dedi.
Evet.
Ee, peki karar e,
Kararı alalım mı artık?
alalım ve devam edelim programımıza.
Alalım. Kararı anına geçelim. Evet.
Bakalım Seval Kutsal'la ilgili ne karar verecek?